Selamünaleyküm. Birkaç gündür ders yapamadık. Çünkü size anlatırken eksik bir şey kalsın ya da yaptığım esnada yanlış bir şey söylenmiş olmasın konusunda daha teferruatlı bir araştırma yapıyorum. Zaten Arapçayı yeni öğrendim. Yanlışım varsa ki onları düzeltiyorum. Ona göre de size döküman hazırlıyorum. Hem kendi derslerimi tekrar etmiş oluyorum hem de emin oluyorum. Emin olduktan sonra da ne yapıyorum? Dönüp size artık buradan hem Asiye'ye hem de size anlatıyorum. Şimdi mazi çekimlerini yaptık. Daha da var. Bu ileriki dönemlerde ne yapacağız? Biz hem mazi çekimleri hem muzari çekimlerini devam edeceğiz. Biz ne yaptık mazi çekimlerinde Asiye? İlk altı babla ilgili çekimler yapmıştık. Bir de şey yaptık. Dört harfli olan.
Tamam.
Dört harfli bir harf ziyade almış. Yani ziyade kelimelerden dört harfli olanlar. Bir harf ziyade almış kelimelerle çekimler yaptık. Zaten bu öbür bablarda da benzer çekimler olacak. Artık bir mazinin çekimi bir kısmen anlaşıldı. Bir tek şey kaldı bizde. Bunun içinde ecvef yaptık birer tane. Hem vavisini hem yasını, ya i'sini. Şey kaldı mesela. Misal var. Misal nasıl çekimi yapılır? Bir de nakıs var. Onların çekimleri nasıl yapılır? Biz şeyi de yaptık. Şeddeli olan muzaraat harfleriyle, kelimeleriyle de yaptık. Kelimelerim eğer yanlış söylüyorsam hakkınızı helal edin. Düzgün anlatmayı, düzgün öğrenmeye çalışıyorum. Şimdi gelelim müzariye. Bu müzari çekimlerini yaparken önce ne yapacağız? Kelimenin mazi çekimini yapacağız.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi burada kullanacağımız kelime setera kelimesi. Bu birinci baptan olacak. Artık muzaride dediğim gibi ben nerede önemliydi bu bablar? Muzari çekimlerinde önemliydi. Ayın harfinin hangi harekete gelmiş olacağını bize ne belirliyordu babları belirleyen? Muzarideki ayın harfinin harekesi belirliyordu. Öyle değil mi?
Hı hı.
Şimdi biz birinci babtan müteaddi bir fiil çekimi yapacağız. Müteaddi neydi? Burada kullandığımız kelimeyi ben oradan anlatayım size. Setera örttü demek. Tamam mı? Setera örttü demek. Bir şeyi örttükse neyi örttük? Mesela başını örttük. Tamam mı? Masayı örttük. Yaptığımız fiil başka bir şeyi etkiledi.
Örten varsa örtülen de var. Tamam mı? Şimdi böyle bir fiile ne deniyor Arapçada? Müteaddi, geçişli fiil. Tamam mı? Şimdi biz yine müteaddi fiilden çekeceğiz. Daha çok sıkıntıyı ben lazım fiilleri çalışırken yaşadım. Tamam, oynama.
<laughs> Yanlışlıkla
Lazım fiillerde lazım fiilleri müteaddi çekimlerini dilimiz alıştıktan sonra anlatacağım.
Tamam.
Tamam mı? Onları duracak şimdi. Çektim, onlar da hazır. Yazdım. Onlar da hazır ama müteaddiye bir dilimiz alışsın. Nasıl çekildiğini biz bir öğrenelim. Kurallarını öğrenelim. Sonra da ne yapalım? Lazım fiilleri nasıl çekeceğiz? Lazım fiilin meçhulü nasıl olacak? Onları ne yapacağız? Çalışacağız. Şimdi Setera'nın önce mazisini çek Asiye. Şuradan ben örnek sayfa koyacağım böyle önünüze. Bu örnek sayfaya göre mesela burada ne var? Sebete vardı. Sen Setera'yı çekeceksin. Şimdi çek bakalım önce bir Arapça maziden.
S, Ş,
Setera.
Setera, setera.
O affedersin. <laughs> Setera. Sin. Bak kelimemiz bu. Setera. Ve buradaki çekime benzer olacak. Onun için çek bakalım bir. Setera.
Setera, setera, seteru, seterat, seterata, seterne, seterte, setertüme, setertüm, seterti, setertünne, Tüme,
Tüme. Setertünne.
Setertüm,
Tü. Sadece tü. Setertü ben.
Seter,
Tü dedi. Seterna biz.
Seterne.
Peki bunun meçhulü ne yap? Sütira diye başlayacak.
Sütira, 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 sütiru, sütirat, sütirata, sütirne, sütirte, sütirtüme, sütirtüm, sütirte, ti, sütirtüme, sütirtünne, sütirtü, sütirne.
Sütirne. Tüme. Tünne. Sondan eklenen kelimeler, ekler ne oluyor bu kırmızıyla yazdıklarımız? Yukarıdaki olduğu gibi aşağıda da, yani meçhulde de malumda da meçhulde de aynı bir değişiklik olmuyordu. Bunu aklınızda tutun. Şimdi gelelim neye geliyoruz şimdi? Fiili muzariye geliyoruz. Şimdi fiili muzaride kelimelerin başlarında kullanılan harflere muzarat harfi denir.
Tamam.
Tamam mı? Bu muzarat harfi elif, T, Y, nun'dur. Bunlara eteyne diye ezber yapılması için bir kelime kullanılmış. Eteyne kelimesinin harfleri muzarat harfleridir.
Tamam.
Muzari fiil ne demek? Şimdi bizim burada yaptığımız çekimler tamamen fiil.
Nahiv'den de size söyleyeyim. Arapça kelimeler nelerden oluşuyor? Fiillerden, isimlerden ve de harflerden oluşur.
Tamam.
Harf dediğimiz bizim Elif, B, T, S, C, H, H değil. Bu harfler kelime içerisinde ek olarak kullanılır. Bizdeki D, den, ki mesela gibi ya da ve şöyle oldu ve böyle oldu gibi bağlaçlarımızı ve kelimelerimize gelen ekleri Arapçada buna ne deniyor? Harfler deniyor. Tamam mı?
Tamam.
Üç başlık altında inceliyoruz. İlk nahiv dersinizde size vermiş oldum. Nahiv ne? Cümle ilmi. Sarf ne? Kelime ilmi. Tamam mı? Arapça kelimeler. Biz şu an sarfta devam ediyoruz. Arapça nahiv dersini nerede yapacağız? Kur'an-ı Kerim'e geçtiğimizde başlayacağız. Bu harfler Arapçada gruplara bölünmüş. Mesela harfi cerler deniyor. İnne ve kardeşleri deniyor. Onun gibi böyle grup grup ve özellikleri var. Bu özellikler ne? Kelimeye hangi manayı getirir? Hangi sebepten ek olarak gelmişlerdir? Bunlarla ilgili nahiv dersinde yapacağız. Dönelim muzariye. Muzari'de ne vardı? Başlarına kelimelerin, bak temelde üç harfli kelimeler. Tamam mı? Başlarına ne alıyorlar? Muzarat harflerini alıyorlar. Muzarat harfleri neydi? Y, L, T, Nun, Elif. Elif ben.
Ben.
Nun biz.
Biz.
Tamam mı? Şimdi bu şekilde ayıralım. Aklımızda bu kalsın. Nun biz, Elif ben. Ene'den geliyor zaten. Nehnu de biz demek, oradaki nun. Biz ne? Elif ben demek. Bir kere onları yerleştirdik. Y'lere gelince Y'ler gayip müzekkerlerin hepsinde var. Üçünde de var. Ve gayip müennes cem'i de var Y harfi.
Tamam.
Nerede var? Gayip müzekkerin üçünde de var. Gayip müennes cem'isinde Y harfi var. Geri kalan gayip müfret ve tesniyesinde ve muhataplarda başlangıcına T harfi ne olur?
Müzekker.
Ek olur.
Tamam.
Tamam mıyız? Şimdi buraya nunlar eklenir. Cem'i müzekkerlerde vavla nun gelir. Vavla nun. Buraya bak. Harfi med vav ve nun. Harfi med vav ve nun. Tesniyelerde gayip müzekkerde y'dir başlangıcı ama sonu nedir? Harfi med elif ve ni harfi gelmiş. Bakın esreli nun. Esreli nun ve elif. Esreli nun ve elif. Esreli nun ve elif.
Elif.
Muhatap müennes müfrette ye ile elif geldi.
Tamam.
Şimdi şeyde de hatırlayın. Mazide müfret, muhatap, müenneste ne vardı? Ti, esre vardı. Aynı bu esre müzaride de buraya geldi. Gördün mü? Son harfe geliyor ri, ri diye geliyor. Orada ek olan T'de vardı. Burada ri'ye gelmiş. Onu uzatan bir Y harfi var. Bu muhatap müenneste bir ne var? Esre var. Şimdi bu çekimi bir yapalım. Bu kelime bu maziydi. Geçmişte yaptığımız fiillerden bahsediyordu. Bu neyden bahsedecek? Şimdi yapıyor olabiliriz. Gelecekte yapacak olabiliriz. Kelimeye hangi mana ekleri getiriyor? Yor. Hani bizdeki şu an şimdiki zaman yor ekidir. Gelecekte ne ek alır? Cek cak eki alır. Cek cak ekini ya da neyi alır? Yor ekini alır. Biz bunu nereden ayıracağız? Eğer ki sonuna şöyle bir şey geldiyse yesturul ane, şu an örtüyor. Anda örtüyor. Ya da le yesturu dediği zaman le yesturu örtüyor. Şimdi L geldiyse, en ane geldiyse şu an için yapıyor. Yor eki gelir. Ama diyelim ki sonunda gaden geldi. Gaden yarın. Yesteru, yüsteru gaden. Yarın örtecek. Bak cek eki geldi. Zamanı böyle anlayabiliriz. Ya da cümle içerisinde anlarız. Seyüs teru örtecek. Seyüsteru örtecek. İleriki bir zamanda örtecek. Bir de bu sin ve sf var mesela. Sin, sf eklendiğinde geleceği gösterir. Sin biraz sonrayı gösterebilir. Tamam mı? Ama sf çok uzun bir zamanı gösterir. Çok uzun bir zaman sonra örtecek. Mesela sf yüsteru dediğimiz zaman örtecek ama çok sonra örtecek anlamı verir.
Tamam.
Anlaştık.
Hı hı.
Şimdi biz o eklemeleri yapmadan sadece müzari çekimini yapıyoruz. O ekleri sonraki derslerde de öğreneceğiz. Başla bakalım. Gayipten çekmeye başlıyoruz. Parmaklarınızı siz de kullanın. El alışkanlığı olsun.
Yesturu.
Yesturu, yesteru,
Yestura.
Yesturani.
Bak buraya dikkatini ver. Yesturune.
Yesturte.
Yesturu. Yesturani. Turne. Yesturu. Yesturu. Yesturani. Yesturune. Yesturine. Yesturani. Yesturne diyoruz. Dersimizi burada. Şimdi şunu da yapalım. Meçhul çekimi. Malumun da bu eteyne harfleri üstünlüdür muzarinin. Meçhulün de ötrelidir.
Tamam.
Tamam. Şimdi meçhulünü çekiyoruz. Yüsteru,
Yesturu, yüsteru,
yüsteru, yüsterani, yüsterune, tüsteru, tüsterani, yüz. Bak buraya gelecek. Yüsterne, tüsteru, tüsterani, tüsterune, tüsterine, tüsterani, tüsterne, üsteru, nüsteru. Bu kadar. Şimdi dersimizde ekleyelim buraya. Biz ne demiştik? Arapça isimlerden ve de fiiller, isimler ve harflerden oluşur. İsimlerle fiillerin birbirinden ayırt edilebilen özellikleri vardır. Eğer bir kelime tenvin alabiliyorsa o isimdir.
Tamam.
Anlaştık.
Hı hı.
Şimdi bu tenvinlerin de Kur'an-ı Kerim'de okunuşlarında, Kur'an-ı Kerim'de, Arapçada okunuşlarında belirli bazı kurallar vardır. Tamam mı? <clears throat> Ben size göstermiştim. Eğer durak gelmemişse o yolda devam ediliyor. Tamam mı? Durağa geldikse durduk demektir.
Tamam.
Otur bakalım. E ayını
R, D,
D'yi çektik bak. 4 elif miktarı. D, N.
N.
Bunun 4 elif miktarı çekilmesinin bir sebebi var. Bunu tecvid dersinde de anlatacağım. Aslında orada anlatalım. Şimdi sadece iki üstünle ilgili kurallarımızı anlatalım. Şimdi E nunu cezimlerse ne olur? N.
N.
Değil mi? Çünkü o nasıl olur? Şöyle gösterelim şurada. E, evet, yanlış mı yazıyorum? Evet, doğru yazıyormuşuz. E nunu cezimlerse şöyle.
E nunu cezimlerse en diye okunur. Ama bu görünebilen bir nun içindir.
Hı hı.
Şimdi biz hikayelerimizi nasıl anlatmıştık? Eğer harf kardeşine sarılmak isterse ona cezimlenme denir.
Hı hı.
Şimdi görünen harfi böyle kucağına almıştır, sarılıyordur.
Hı hı.
Peki bu görünmeyen nun nerededir? Harfin sırtındadır.
Arkadan sarılma.
Evet.
Ama o önünü döner ama arkadan kollarını geçiriyordur.
Evet. Onun sırtında. Sanki ben seni sırtıma almışım gibi hayal et.
Hı hı.
Sen nunsun, ben seni sırtıma aldım.
Tamam.
Elimle de böyle seni ne yaptım? Arkadan sarıldım. Bu tenvin şeyiyle anlatılıyor. İşaretleriyle anlatılıyor. Yani deniyor ki burada gizli bir nun var.
Hı hı.
Tamam, sen görmüyorsun ama iki tane ise buradaki E ne yapacak?
Tamam.
Nunu cezimleyecek. N.
Evet. Tamam.
Tamam mı? Peki bu yolda giderken bu bunun sırtında duruyor N. Peki durağa gelince ne oluyor? Nunu hemen indiriyor yere. O zaman ne kalıyor? E kalıyor. E'yi de sanki Elif orada çekiyor. E,
E, E, E.
R, D, E. Şimdi gelelim buraya. Hadi, S 2 olunca nun ekliyoruz oraya da.
Hadi. S.
Sen.
Sen.
Hadi sen. Bu yolda giderken sırtında zaten.
Hadi. Sen. Şu iki çizgiyi kol gibi. Değil mi?
Öyle düşünelim. Evet, koluyla arkada nunucusu.
Tamam.
Ama bak bu sadece nun için geçerli. Başka hiçbir harfte yok. Sadece nun sırtında, yani arkasında saklanmış oluyor.
Peki sürpriz yapıp üzerine zıplayabilirler mi? Yani öyle sarılmak.
Yok, yok, yok. Öyle hiçbir şey. Yok, öyle bir şey yok. Sadece nun harflerin sırtında. Tamam mı? Gizlendiği zaman.
Tamam.
Tamam mı? Orada gizli bir nun var. Şimdi burada nun vardı. Durağa gelince ne oldu? O nun gitti. S'yi buradaki elif ne yapacak? Çekecek. S.
F.
Bir elif miktarı. Hadi.
Hadi.
S. Evet, gelelim. Seva.
Seva.
En.
En.
Buradaki tenvin aldığı için bu kelime nedir? Ya isim ya mastar.
Tamam.
Tamam mı? Seva ye bu aslında bu kelimenin aslı.
Seva.
Buradan söyleyeyim size. Seva ye seviye yani.
Tamam.
Seva en
Seva. En.
eşitlik manasına geliyor. Seviyesi bir olmak.
Tamam.
Eşitlik, tamam mı? Mastar olabilir. İsim olabilir. Tamam mı? Eğer ki tenvin varsa. Şimdi bu elifin sırtında gizli nun var. Kollarıyla aşağıda sarılmış, tamam mı? Şimdi bu durağa geldi. Nun gitti. Nun yok artık, inmiş. Buradaki bu elif var da elif onu çekiyormuş gibi olacak.
Seve.
Seve.
E. Bu dört miktar, dört elif miktarı çekilecek. Bu bir elif miktarı çekilecek. Bunun sebebini dediğim gibi daha sonra anlatayım. Bu ilmi bir burada iki üstünden ilgili kuralları kavrayın. İkinci bir kuralı da vakti gelince anlatacağız. Burada bir kural daha var. E, F'yi V C.
F. C.
Burada cimde ne var?
C.
Gizli bir nun var. Sırtında nun var. Durağa gelince ne oldu bu nun? İndi aşağıya. Burası, bunu niye böyle işaretliyorum? Bu durak işareti. Tamam mı?
Tamam.
F, V, C.
C.
Yalnız Kur'an-ı Kerim'de böyle yazılmaz. Kur'an-ı Kerim'de böyle yazılır. Bu kelime normalde gidiyorsa bu şekilde okuruz. Ama eğer bu kelime durağa denk geldiyse böyle okuyacağız. Yazılım böyledir. F, V, C diye okuyacağız. Cen yazıyor diye cen okunmaz. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi buraya bakalım. Ve nü han.
Ve nü. Han.
Tamam mı? Çünkü ha'da ne var? Gizli bir nun var. Han. Bu han durağa gelince ne olacak? Hemen biz o nunu indiriyoruz. Ha'nın kulağını çekiyoruz. Ve nü ha.
Ve nü
Ha ve Nuh diyor zaten. Bak isim.
Tamam.
Tamam mı? Bu isim.
Tamam.
O yüzden iki üstün alabilmiş. Şimdi bu da su demek.
Tamam.
Ma en.
En.
Tamam mı? Şimdi bu ma en eğer ki cümlenin içindeyse tamam. Ama cümlenin sonuna gelmiş duraksa ne olacak? Buradaki bu elifin bir tane nununu indirip hemen kulağını çekiyoruz. Ma a. Tamam, bu okunuşunu vermiş burada. Kelime böyle yazılmaz, böyle yazılır. Buraya bakalım. Ba, ben.
Ba. Ben. Ba. Ben.
Ba, ben. Şimdi bu durağa gelince nasıl olacak? Ba, ba. Şimdi Osmanlıca olmuş olsaydı burası baba demekti zaten. Tamam mı? Ba, ben.
<laughs>
Ba, ben Arapçada kapı, bab.
Kapı.
Kapı demek. Ama Osmanlıca'da olsa bu baba. Bizim bildiğimiz Türkçedeki baba. Osmanlıca şeyde Kur'an alfabesini kullandığımızda böyle yazılıyor. Osmanlıca'da öyle yazılıyor.
Tamam.
Tamam mı? Ba, ben. Durağa geldi ne oldu? Ba, ba. Evet. Şey, Y cezimli. Bak burada beseme sepeti suluğu gördük mü?
Şey.
Aa, tamam o nedir? Beseme sepeti sulu kimin?
Ye.
Y'dir. Şey, han.
Şeyhan.
Ama bu şeyhan eğer durağa gelmişse ne oluyor? Şeyha.
Şeyha.
Evet, şimdi buraya gelelim. Ne ba ten.
Nebatat, bitki manasına gelir. İsim bak gene. Bu durağa geldiyse ne olacak? O nunu sırtından indirecek. Nebate.
Nebate.
Evet. Şimdi gelelim. Gada, uzatıyorum, özür dilerim.
Gada.
Gada, niye gada?
Gada.
Ragaden.
Ragaden.
Çekimlerle, kelimelerle çok uğraşıyorum, benzettim. Ragaden.
Ragaden.
Bu durağa gelince ragaden nasıl olacak? Ragada.
Ragada.
Evet. Ne yaptık biz? İki üstün dersini de yapmış olduk. Muzari çekimlerini yapmış olduk. Kısaca bilgilendirdim. Bu bilgilerin tekrarları gelecek. Allah'a emanet olun.